Basına ve kamuoyuna. Tema Koleji Kastamonu Kampüsü yirmi Mayıs iki bin yirmi dört günü okulun kapatılacağı ve yeni yılda eğitim öğretime devam edemeyeceğine öğretmenlerine ve velilerine duyurdu. Daha sonra bir Haziran'da öğretmenlerle tazminat görüşmesi yapacaklarını iletmelerine rağmen kurum süreci erteleyerek yirmi dört Haziran tarihine çekti. Ve bu görüşmeler yine kurum tarafından Kastamonu merkeze yirmi kilometre uzaklıkta Şerife Bacı Doğa Kültür Köyü Öğretmen Evi'nde gerçekleştirilmek istendi. Öğretmenlerimiz görüşmeye girerken görüşmede kurucuların toplu halde olduğunu gördü ve görüşmeye avukatlarıyla girmek istediler. Bu istek kurucular tarafından reddedildi ve öğretmenimizin avukatları zorla dışarı çıkartıldı. Kurum öğretmenleri görüşmelere tek tek alınarak kurucu tarafından manipüle edildi ve öğretmenlere alacakları tazminatın çok altında rakamlar teklif ederek bunları kabul ettirdi. Bu koşulları kabul etmeyen diğer öğretmenler dava sürecine gitmek istediklerinde onların görüşmeleri sonraki günlere ertelendi. Cuma günü gerçekleşen görüşmelerde kurum görüşmelerin saatlerinde değişiklik yaptı ve darba maruz kalan meslektaşımız Ali Özçağlı'nın randevu saati değiştirildi. on yedi otuzda görüşmesi olan Ece Bağır öğretmenimizin görüşmesi saat on bir otuza alındı. Böylece öğretmenlerin görüşme saatleri birbiriyle çakıştı. Ece öğretmenimiz anlaşma saatinde olay yerine gittiğinde nişanlısıyla birlikte orada bulunuyordu. Ece Bahar öğretmenimizin nişanlısı Ahmet Bey, nişanlısı arabuluculuk imzasını atmaya gittiğinde onu aşağıda beklemekteydi. Ali öğretmen görüşmesi biten Mehmet öğretmenin arabasıyla dönebilmek için İlki öğretmenden sırasını istedi ve görüşme yapan okul yönetimine isteğini bildirdi ve görüşme başladı. O sırada İlki öğretmenin de görüşme saati gelmişti. İlki öğretmen görüşmeye giderken Erdem Erdoğan Ali öğretmenimize sarılma bahanesiyle yaklaşıp onun kafasına yumruk attı ve Ali öğretmeni yere düşürdü. Erdem Erdoğan Ali öğretmenin başında bekleyip tehditler savurdu. Onları birbirinden ayırmaya çalışırken Ece öğretmenin nişanlısı Ahmet Bey de kafasına darbe aldı ve kulak arkası kanadı. Bu sırada görüşmesi biten Mehmet Ünlü öğretmenimiz Ali öğretmenimizi yerde kurucunun oğullarının tekmelerinden kurtarmaya giderken yine kurucu Malik Erdoğan'ın oğullarından Onur Erdoğan bu kez de Mehmet öğretmenimizin üzerine gitti. Mehmet öğretmen de kendisini onlardan kurtarmaya çalıştı.
Kurucu Malik Erdoğan ve oğulları daha sonra hızlıca olay yerinden kaçmaya çalıştı. O sırada jandarma geldiği için kendilerini mağdur göstermeye çalışıp darp raporu almaya gittiler. Ve ifadelerinde de biz öğretmenlerin organize olarak onları darp etmeye gittiğini beyan ettiler. Fakat kamera görüntülerinde tüm çıplaklığıyla yansıdığı üzere bu apaçık bir çarpıtma ve manipülasyon girişimiydi. Emniyet mensupları da kamera görüntülerini izlemiştir. Çocukların dahi inanmayacağı bu ucuz bahaneye sarılmalarının nedeni de aslında yukarıda anlattığımız üzere görüşme saatlerinde kendilerinin oynaması, saatleri değiştirmeleri nedeniyle gerçekleşen bir çatışmadır. Yaşadığımız trajik ve korkunç olay ana hatları ile bu şekilde gerçekleşti. Yaşadığımız bu korkunç olay ekonomik, sosyal ve demokratik haklardan ne kadar yoksun olduğumuzun kanıtıdır. Patronların böylesine vahşice saldırılarla öğretmenlere şiddet uygulaması, onları darp etmesi, patronlara eğitim alanında tanınan sınırsız özgürlükten ileri gelmektedir. Bu sınırsız özgürlük patronlar için aynı zamanda sınırsız bir özgüven demektir. Ve patronların her türlü hak gaspını yapabilmesi için de sınırsız bir cesaretle hareket ettiklerini göstermektedir. Bu sınırsız özgürlük sakat bir bürokratik zemine yaslanmaktadır. Denetimsizlik. Görevleri okulları denetlemek olan kamu kurumları hak gaspına uğrayan öğretmenin, öğretmenini korumak adına görevlerini liyakat ile yapmak zorundadır. Bunu sağlayacak olan biliyoruz ki bakanlığın en üst katıdır. Ancak görüyoruz ki ülke genelinde her an bir öğretmen şiddetle darba uğrayabiliyor. Bu şiddete öğretmene kolaylıkla ve rahatça uygulanabiliyor. Görüşmelerin yapıldığı kültür köyü bir öğretmen evi. Öğretmenlerin çatısı altında toplandığı bir yuva. Bu yuvada öğretmen arkadaşlarımız darp edildi. Burada darp edilen öğretmenlerimiz için Milli Eğitim Bakanlığı'nın, İl Müdürlüğümüzün ve hukuk camiasının yanımızda olmasını talep ediyoruz. Şimdi ise bakanlık yetkililerine şu yaşamsal taleplerimizi iletiyoruz ve bu korkunç olay sonrası bizim hukukumuzu koruyacaklarına inanıyoruz. Biz öğretmenler bu raddeye varacak derecede korkunç ve trajik bir olay sonrasında sahipsiz bırakılamayız. Tam bir şehir eşkıyalığı şeklinde gelişen bu olayda öğretmenler bir okul sahibi ve oğulları tarafından acımasızca darp edilmiştir. Öğretmenlerin tek isteği emeklerinin karşılığı olan haklarını almak iken bu şiddet ile karşılaşmaları ülkemiz için gerçek bir faciadır. Milli Eğitim Bakanlığı, Tema Koleji'nin sahiplerinden başta Malik Erdoğan olmak üzere oğulları Onur Erdoğan ve Erdem Erdoğan'ın elinden eğitim kurumu açma, yönetme, işletme hakları mutlak surette alınmalıdır.
Açılacak davada Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenlerin tarafından davaya müdahil olmalı ve bu kurum sahipleri hakkında derhal soruşturma başlatılmalıdır. Bu olayı yaşayan ve bu olay sonrası maddi, manevi ve fiziksel olarak mağdur olan öğretmenleri Milli Eğitim Bakanlığı kendisine bağlı birer personel olarak görüyorsa asla zaman yitirmeden bu konu üzerinde somut çalışma yapmalıdır. Yapılacak bu çalışma Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerinin katıldıkları tüm alanlarda belirttikleri öğretmenlerin hukukundan sorumlu olma sorumluluğu almalarında kamuoyu nezdinde çok açık bir gösterge olacaktır. Öğretmenlik mesleğinin geleceği ve onuru ile eğitimin nitelikli yarınları için hukukumuzun Milli Eğitim Bakanlığı tarafından korunması yaşamsal ve temel önceliktir. Tema Koleji Kampüsü öğretmenleri adına hepinize teşekkür ediyorum.
Değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili veliler ve sevgili öğrenciler. Öncelikle dün barbarca saldırıya maruz kalan eğitim emekçisi arkadaşlarıma geçmiş olsun diyorum. Bu olayı gerçekleştirenlerin hukuk önünde en ağır bir şekilde hesap vermelerini diliyorum. Değerli konuklar, eğitim temel bir haktır. Eğitim temel bir haktır. Bir insan hakkıdır. Herkesin kaliteli, nitelikli eğitime erişme hakkı vardır. Eğitimin kamusal hizmet olmaktan çıkarılıp özelleştirilmesi bu dönemde çok yaygınlaştı. Eğitim ticari bir meta haline geldi. Halbuki eğitimde kar ve zarar olmaz. Kar ve zarar olmaz. Eğitim maliyeti yüksek ama geleceğe önemli büyük bir yatırımdır. Şimdi özel okullar çok yaygınlaştı. Özel eğitim kurumlarında çalışan eğitim çalışanların sayısı arttı. Okuyan öğrenci oranı arttı. Peki neyin pahasına? Öğretmenlerin ve kurumlarda çalışanların çok düşük ücretlerle güvencesiz, köle gibi çalıştırılması pahasına. Bu devirde bu kabul edilebilecek bir şey değil. Sayın Başkanımız, Örnek verdi. Bunun gibi pek çok şey yaşanıyor. Bir kısmı duyuluyor, bir kısmı duyulmuyor. Eğitim emekçilerinin özel sektörde çalışıyor da olsa bir iş güvencesine, hukuki güvenceye kavuşması lazım. Meclise bir öğretmenlik meslek yasası sunuldu. Bu yasaya ilişkin öğretmenlerin talepleri alınmadı. Halbuki bu çıkacak olan yasada özel sektörde çalışacak öğretmenlerin de asgari çalışma koşullarının, asgari özlük haklarının, asgari ücretlerinin de düzenlenmesini bekliyorduk. Nitekim bunun için uzun bir zamandır eylem yapıyor arkadaşlarımız. Biz de eğitim iş olarak onların yanındayız. Burada Yusuf Tekin'e tekrar sesleniyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın en önemli personeli öğretmenlerdir. Öğretmenlerin sesini duyun, öğretmenlerin sesine kulak verin ve öğretmenleri mağdur etmeyecek, velileri, öğrencilerimizi mağdur etmeyecek düzenlemeler için öğretmenlerin ve onların temsilcilerinin görüşlerini alın. En temel talebimiz budur. Değerli konuklar, velilerimizin, öğrencilerimizin ve mağdur olan bütün öğretmenlerimizin yanındayız ve bundan sonraki süreçte de eğitim işi olarak her türlü hukuki ve diğer nasıl bir destek vermemiz gerekiyorsa yanlarında olacağız. Teşekkür ediyorum.
Yürekten geçmiş olsun diyoruz. Biz olayların başlangıcında da buradaydık. Velilerimizle ve öğretmenlerimizle dayanışma içinde süreci takip etmeye çalıştık. Dün öncelikle Sayın Genel Başkanımız aradı. Genel Başkan Yardımcımız, Gölge Bakanımız Sayın Suat Özçağdaş aradı. Bu süreci hep birlikte takip edeceğimize dair. Bu yapılanları hem öğretmenimiz hem sendika temsilcimiz anlatı, anlattı. Bu özel eğitim kurumlarındaki öğretmenlerimizin sömürülmesine son verecek maarif anlayışının dışında bir tutumu hep birlikte geliştirmemiz gerekiyor. Yine burada yaşanan olaylardan en başta çocuklarımızın, öğrencilerimizin korunması gerekiyor. Velilerimizin mağduriyetinin giderilmesi gerekiyor. Ez cümle eğitimin paydaşlarından olan öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin, velilerimizin el birliğiyle dayanışma içerisinde bu sürece müdahil olması gerekiyor. Hukuki süreçte bizim üzerimize düşen ne varsa destek olmaya, süreci takip edeceğimizin de buradaki hem velilerimiz hem öğretmenlerimiz açısından bilinmesini isteriz. Tekrar geçmiş olsun diyoruz. Hepimize kolay gelsin, hepinize kolaylıklar diliyoruz.